Ha. Böyle mi gelecek?
Gerçi yürüyebiliriz. Zaten buraya gelecek ya.
Bence de yürüyelim ya.
Yürüyebiliriz abi, aynen öyle.
Fıstık yeşili.
Hello. Yes babe, I am walking up on the road, okay? I will see you. Okay. Okay. Bak burada şey kokuyor işte. Hindistan cevizi kafası kesiyor.
Ben yok yok yok.
İstiyor musun? Ha.
Seyrettim bunu.
Bir şey değil ya o. 15-15 bir şey yani, para değil.
Allah Allah.
E o kadar abi.
Bak orada da var.
Aa gerçi dur, 30 Belize'imiz kaldı, 100 Amerikan kaldı. Senin 100 Amerikan. Ama daha para var şeyde.
Şunun.
Arabada. Bak.
Ay şimdi şey lazım değil ki.
Yok şu an için lazım değil canım. Olursa diye. Bak abi hep Airbnb bunlar.
Benim cüzdanda 100 dolar var ya.
Var işte, onu diyorum zaten.
Ha, tamam. Var yani.
Kefen parası yani. İhtiyacımız olmaz mı? Olur.
Ha, istakozcular.
Tabii.
İstakoz ızgara.
Bunlar tavuk gerçi de.
Evet, tavuk da var. Evet.
Okey.
Bak soyma kabini diyor değil mi? Restoran.
Geldik taksi. Değişiriz ya, buluruz yer abi.
Tamam tamam. Bu muydu?
Bu aynen. Hey darling, how are you? Good, good. I need to be at the airport at 4:50. Can we be?
Yes, man.
Okay.
Of course.
All right.
And how much for the tour?
Well, the tour we normally charge 25 per person, but I could give you for 20. Since you already used my service to come and tour, right?
Oh, okay. Okay. 20 Belize each?
No, no, no. 20 US.
20 US each? Okay.
All right. You good?
Yeah, sure.
All right, man. You work with me, I work with you.
Yes, of course, of course, please.
Yeah. So we stop by the tarpons, right? The big fish.
Yep.
Don't be afraid to feed them because they don't have any teeth, right?
Oh, no, no. No, no, no.
All right. Your mom is Yeah.
We are sea people.
Oh, you see people.
I am from Turkey. I'm Turkish. We are Turkish.
Oh, okay. So you know.
Yeah.
All right.
Burası mı Tarpon şeyi?
Evet abi.
These are more residential area, right?
Oh yes.
This is long-term or short-term rental.
Aha. Bura Airbnb veya işte uzun devre mülk.
Abi nasıl bir yer ya?
Then if you see the sign right here, it said Belize has the largest cave,
Oh yes. Bak burada
Ne onlar?
right? We have, so in other words, like caye caulker is sitting on top of a cave. We have a cave right here.
bütün ada bir mağaranın üstünde yatıyor mu duruyormuş abi. Bak dalış işte aynen.
Wow.
Su mağarası.
And then we have saltwater crocodiles that live in the mangroves area.
Aynen. Bir de bu yakınlarda işte tuzlu su timsahı yaşıyormuş.
Vay.
Come to the front here.
Yes.
We have the mangroves right here. The island when it's hurricane time.
Yes. Bu ağaçlar da işte kasırgaya karşı koruyormuş. Çok ne kadar ağaç varsa o kadar az kasırga geliyormuş.
Tabii.
Bak şu da enteresan bak görüyor musun?
Evet.
Aa balığa bak bak.
We have bigger ones here though.
Bak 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 geziyor bir tane.
O kocaman işte o.
Ha burada daha büyükleri var şimdi işte. Hello.
Right here.
Hello.
You buy the dish of sardines for 5 Belize right here with the ladies.
Okay.
You got a dish, miss?
Tarpon balıkları bunlar.
Dos.
You hold the sardines like this. Between your thumb and your index finger, like this.
Aha.
One foot above the water and then they jump for it. All right? You have soap and water for you to wash your hands.
No problem. Abi hazır mısın?
Ben yap tutmam.
Ha?
Sen yap.
Nasıl?
Yok.
<laughs> Ciddi misin?
Vallahi elini atlar bir şey olur abi.
Hey, atlıyor zaten abi.
Şu an çekiyor.
Bak.
Sometimes we mind the far, right?
Hop. Aa gitti balık gitti.
<laughs> Gördün mü?
<laughs> Abi bu ne ya?
Gördün mü?
Oley.
Yap daha bir şey yok ya.
Yok yok, ben istemiyorum. Ya yüzüm yok ki.
Vallahi billahi ya.
Gerek yok yani.
Lower.
Over.
Oo.
Soon as they take it out of your hand, you bring in your hand.
Okay.
Because they will think that you have more on your hand, right?
Yes, sure.
Neymiş?
Eline çarptığı anda çek diyor yani, eline daha fazla zannedip de atlamasın diyor yani.
Ha, dur ben bir tane yapayım ben. Dur.
Abi yap tabii ya. Bir şey yapma, eline at diyor sadece yani. Böyle bir yarım metre şu şekilde yarım metre baş parmağın arasına sıkıştır abi.
Şöyle mi diyorsun?
Evet, iyice eğil, eğil. <laughs> İyice eğil.
Dur bir dakika.
Big one.
Dur korktum bir dakika.
<laughs> Korkma, vallahi hiçbir şey yapmıyor abi.
No teeth, sir. Don't be afraid.
Şey, dişleri yok, korkmayın diyor.
Don't be a chicken.
Ha.
Ya çok yaklaştı. Abi çok yüksektesin.
Tell him to come more over this side.
Tamam olacak abi.
<laughs> Kaptı mı? <laughs> Bir şey yok ya, gördün mü?
Oo.
Sir, see the rest here?
Ya.
Hediye mi veriyor?
Your friend already.
Hayır, ben iki tane aldım zaten. <laughs>
Ha.
Lower.
Yaklaş abi, daha aşağı indir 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 indir.
Atla.
Abi <laughs> babacım diş yok ağzında.
Atla işte. Ya doğru. Ne olur olmaz.
Yok, diş yok abicim.
Çıkar mı yukarı?
Allah aşkına bir şey yok abi. Tadını çıkar ya. <laughs> Yaklaş. <laughs> He's kind of afraid, that's why.
Afraid?
<laughs> He's kinda, yeah. <laughs>
Tamam olsun. Öyle de iyi, boş ver.
Al da at. At bir tane daha at. Yaklaş iyice abi. Korkma ya. İyice yaklaş abi. Çok yüksektesin. Yaklaş. Tadını çıkar, bir şey olmaz mı abi? <laughs>
Aldı işte, ne güzel. Tamam yeter. Sen yap, sen yap yeter.
Yeter mi? <laughs>
Allah Allah. Olay ya.
Nice one.
Diğeri atladı. <laughs>
Bunlar yemiyor herhalde değil mi balıklar?
Yemez olur mu ya?
Hayır, yemiyor herhalde balıklar bunlar.
Ha. Are these edible? Yeah. Evet abi, yeniyor. How they taste good?
Very good.
Çok iyi, çok güzelmiş tadı.
Wow.
Tabii, balık yiyorlar tabii.
This was a nice one.
Yeah.
Right into the mouth. <laughs>
Right here.
Yeah.
Soap and water for you to wash.
Tarpon balıkları, tarpon.